Nişanlım olur. Tanışmanızı isterim.
Merhaba, ben Dolunay.
Ben Sadık, hoş geldiniz.
Merhaba.
Yavuz ben. Memnun oldum.
Mehmet.
Can.
Meral.
Hümeyra.
Sadık Bey şirketimizin Sadık Genel Müdürü, Yavuz Bey onun yardımcısı. Meral Hanım eski uluslararası ilişkiler.
Dış ticaret diye düzelteyim. Faruk Bey zaman zaman kozmetik holdingi olduğumuzu unutup siyasal bilimler diliyle konuştuğu için artık ben de cilt bakımı ürünlerinin başındayım.
Ben de başladığımda CEO olarak başlamıştım. Şu anda anti-aging laboratuvarının başındayım.
Bir performans değerlendirme sistemim var şirkette.
Anlıyorum. Evet, arkadaşlar. Hepinizle zaten zaman içinde daha yakından tanışacağız.
O zaman siz tanışın, kaynaşın, bana bol bol para kazandırmanın yolunu bulun. Unutmayın, çalışan parıldar. Hadi bakalım.